Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere daha önce görmediğiniz düğme dikim tekniğini göstereceğim. Düğmeyi dikerken ipe düğüm atmıyorum ve arkasında ip izi bırakmıyorum. İşte bunu şimdi sizler de öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle düğme dikmek için ipimi ayarlıyorum. İpin iki uç kısmını yan yana getiriyorum ve bu kısımlarını iğnenin deliğinden geçireceğim. İğnenin deliğinden kolayca geçirebilmek için iğne geçirme aparatını kullanıyorum. Bu tekniğe dikkatlice bakın arkadaşlar. Düğüm atmadan ipi nasıl sabitlediğimi gösteriyorum. Düğmeyi de delikleri görünecek şekilde yan tutuyorum ve deliklerinden önlü arkalı ipi geçirerek dikiyorum. Yeterince diktim. Bakın arkadaşlar, arka kısmında diktiğim yer görünmüyor. Sadece ön kısmında dikmiş oldum. Şimdi düğüm atma tekniğini göstereyim. Bu düğüm atma tekniğini birkaç kez yapalım. Sağlam diktiğime emin olduktan sonra ipi yine görünmez bir şekilde kesiyorum. Bir videonun daha sonuna geldim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.